Bu iki metnin anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? İki tane uzun bir metnimiz var. Önce şıkları okursak ne aradığımızı bilirsek zamandan kazanacağımız bir durum söz konusu olur. O nedenle bakıyorum. Yansımadan türemiş sözcük kullanma, yani doğaya ait taklidi bir ses var mı? Görsel ve işitsel ögelerden yararlanma, imgelere başvurma, benzetmeler, yani mecaz ifadeler var mı? İkilemelere yer verme, devrik cümleler kullanma, yani yüklem sonda değil mi? Bunlara bakıyoruz şimdi. Okurken lütfen bunlara dikkat edelim. Birinci metin. Minik bir göçmen kuşun çığlığında yakaladığım sabahı, ne gece ne sabahtı zaman. Sonsuzluğun gri örtüsünü yırtmak üzereydi güneşin ilk ışıkları. Öylesine günü kucaklamak üzereyken aydınlık. Evrenin sonsuzluğunda bir nokta gibiydim. Bir benzetme yapıldı mesela. Başımı pencereye çevirince göz göze geldik. İkileme de var. Denizle ve denizin eşsiz mavisiyle henüz uyanmıştı martılar, gemiler, balıkçı tekneleri, kayıklar. Her şey, her yer uykudaydı. Burada çığlık diyerek görmeyle beraber e, işitme duyusundan da yararlanıldığını görüyoruz. Şimdi ikinci metine geçiyorum. Güneşin ilk ışıkları karşı tepenin bağrına saplandı birer birer, bir mecaz anlam, imgesellik var. Homurtuda işitme var. Bir motor sesi duyuldu ana yoldan ve sabahın alacakaranlığında yitip gitti birazdan. Ansızın sokak ışıkları söndü. Sessizliğin içinde sessizce otururken buldum kendimi. Bugün yeni bir gündü, yarın bambaşka bir gün olacak diye geçirdim içimden. Her yeni doğan günün yeni bir başlangıç olduğunu, asıl gizlerin yarınlarda gizlendiğini anlattım, anlattım kendime. Şimdi görsel ve işitsel ögelerden yararlanma her ikisinde de var. İmgelere başvurma, ikilemelere yer verme, devrik cümleler kullanma. Şurada bir devrik cümle görmüştük. Buraya bakıyorum, burada da bir devrik cümle görüyoruz. O zaman o da var. İkilemelere yer verme. Okurken ilk okuyuşta göz göze ikilemesini görmüştük. Hemen ikinci metne tekrar bakıyorum. Birer birer diyerek bir ikileme görüyorum. Ancak yansımadan türemiş sözcük göremiyorum ortaklıkta. Cevabımız A'dır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Akışı bozan e, paragraf sorularında diğer cümleyle hiç örtüşmeyen, farklı bir konuya geçilen ya da aynı konunun hiç ilgisiz farklı bir özelliğine geçilen bir cümle aramamız gerekiyor. Yine tabii ki biz de konu bütünlüğü burada ararken önemli ama kelime takibi de bir o kadar önemli. Dikkatlice okumaya başlayalım. Bazılarının sadece hikaye, sadece roman ya da sadece şiir tutkularını anlamakta zorlanıyorum. Herhangi bir türe bağlanmak ve okumada ona öncelik vermek bana doğru bir davranış gibi gelmiyor. Zorlanmasını aslında ikide açıklamış, şu an devam niteliği gösteriyor.
Başta da belirttiğim gibi böylesi kitaplar bir oturuşta okunmaz, başlanınca okunup bitirilmez. Böylesi kitaplar demiş. Burada böylesi kitaplar var mıydı? Şu an bu bir soru işareti. Devam ediyorum. Çünkü bence önemli olan sanat eserinin türü değil, okuyucuya ne verdiğidir. Burada tür vardı, burada tür var. Okurda farklı bir bakış açısı geliştirip geliştirmediği, onun düşünce dünyasında bir renk, bir zenginlik katıp katmadığı önemlidir. O zaman üçüncü cümlemiz ne yaptı? Farklı bir konu, alakasız bir konu olduğu için akışı bozdu. Cevabımız C'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce düşüncenin akışına göre çubuk krakerlerden düşmüş tuz parçaları, peynirli tart kırıntıları, kahve lekeleri, çay damlaları cümlesi getirilebilir. Burada biraz sayıp dökmeler dikkat çekti açıkçası. Hemen parçayı okuyoruz dikkatlice. Nasıl değiştiririm emektar bilgisayarımı, iyi günde kötü günde bunca yıldır birlikteyiz. Havaalanında, tren ve metro istasyonlarında, otobüslerde, yollarda benimleydi, gölgemden de sadık. Kendi bile hatırlamıyor yaşını. Hele klavyesini temizlemeye kalksam altından neler çıkacak kim bilir. Altından acaba bunlar çıkabilir mi diye hemen bir şüphelendim açıkçası. Hani İstanbul'un altında nasıl tarihi yeraltı şehri varsa benim klavyemin altında da öyle tortu tortu birikmiş kazı alanları var. Beli bükük, ağzında dişi kalmamış, bilgisayarımın hafızası da tekliyor ama olsun, onu böyle seviyorum. O zaman buradaki sayıp dökmeler bize dördüncü cümleyi işaret ediyor. Hangisinden önce düşüncenin akışına burası getirilebilir? Cevabımız D'dir. Bu dizelerin bir bütün olarak içerdiği anlam aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Sır tutamaz gökler, anlatırlar her şeyi tepelere. Tepeler meyve bahçelerine yetiştirir ve onlar da nergislere. Yani bir dedikodu furyası anlatılmış burada. O zaman şıklara baktığımızda sırrını açma dostuna, onun da dostu var, o da söyler, dostuna kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Cevabımız E'dir. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangileri birbiriyle yer değiştirmelidir? Yine düşüncenin akışına dikkat edeceğim aslında. Bir e, anlam akışı ve konu bütünlüğü arayacağım. Başlıyorum. Kelime takibi de önemli tabii ki. Yazmak bir iletişim etkinliğidir ve yazar da başkalarına iletecek sözü olan kişidir. Yazarın amacı doğruları savunmak veya kanıtlamak değildir. Burada doğrular ve onları savunmak ve kanıtlamak vardı.
Ancak bu gerçek ne tarihçinin ne toplum bilimcinin ne de doğa bilincinin dile getirmeye amaçladığı gerçektir. Burada da bir gerçeklikten söz edildi. Ben öncesinde bir gerçeklik göremedim. Bir acı veya sevinç uyandıracak biçimde olaylar ve kahramanlar oluştururken bir gerçeği paylaşmak ister. Burada gerçek var. O sadece ve sadece insan duygularını paylaşmak için yazar. Burada da paylaşmak var. O zaman iki ile dördü yerini değiştirirsek anlamlı bir bütün oluşturabiliriz. Cevabımız C'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Sıralama sorusu en çok zamanımızı verdiğimiz, bizi korkutan soru kalıplarından biri. Burada giriş ve sonuç cümlesini bulup sonra da diğer cümleleri yerleştirmek için kelime takibi yapmamız gerekiyor. Şimdi baktığım zaman burada hepsini okuduğumda genel sanki bir paragrafın giriş cümlesi özelliği taşıyabilecek örneksiz kitaplarımın hemen her yeni basımda değişiklikler yaparım diye bu durumu anlatacağı bir giriş cümlesi oluşturabileceğimizi görüyorum. Hemen arkasından kimi öykülerimi atarım kitaplarımdan yaptığı değişiklikler, kimilerinin bazı yerlerini değiştirir, kimilerini de yeniden yazarım diyor. O yüzden beşi bir getirelim. Bunları yaptıktan sonra bu işler de ister istemez çok zamanımı alıyor. Burada yapılan işler anlatılmıştı. Biri getiriyorum. Sonra bu işler de ister istemez çok zamanımı alıyor. Düzeltmeye zaman bulamadığım için zaman almıştı ve zaman bulamadığı için on on beş yıldır yeni basımlarını yapamadığım kitaplarım var. Son yıllarda az sayıda kitap yayınlamamın bir nedeni de bu zaman bulamaması. O zaman üçüncü cümle olarak birinci cümleyi alabiliriz. Cevabımız A'dır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Boşluğun öncesi ve sonrası benim için çok önemli. Ancak paragraftaki anlam akışını da bilmem lazım. Okuyorum. Bana şiir denemelerini getiren gençlere dizelerini alt alta değil yan yana dizebilir misin? Öyleyken de okuyabiliyor musun diye soruyorum. Cevap evet ise getirdiği şiir denemelerini okumuyorum bile. Çünkü şiiri şiir yapan ölçü, uyak veya söz sanatları değildir. Burada bir biçim eleştirisi yapılmış. Okunduktan sonra tadı damağımda, sesi kulağımda kalan şeydir şiir. Yani söz önemlidir gibi bir ifadeler kullanmış. O zaman şiir bütün bunlardan başka bir şeydir. Çünkü eleştirdiği bunları yaparsa demişti. Cevabımız B'dir.
Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Zamandan kazanmak için önce şıklara bakıyorum. Neden sonuç cümlesi var mı? Dolaylı anlatıma yer verilmiş mi? Onaylama, beğenme anlamı var mı? Amaç belirtilmiş mi? Evet, ben okurken lütfen dikkatli takip edelim. Ne aradığımızı biliyoruz önce şıklara baktığımız için. Öykü bende birdenbire billurlaşır, birden sözcüklerini fısıldayıverir, yazmaya otururum. İlla bir defada yazmaya çabalarım. Kısa öykü, geçenlerde öykümle ilgili bir eleştiri okudum. Eleştirmen özgün bir konu seçtiğimi, bunu da güzel kurguladığımı söylüyor. Ancak sözcükleri hep en yaygın anlamlarıyla kullandığımı, bunun da ifademin etkisini azalttığını söylüyor. Bu eleştiri üzerine öykümü birkaç kez okudum. Doğru söylüyor eleştirmen. Düşündüm ve sözcükleri neden böyle kullandığımın cevabını buldum. Ben hiç şiir yazmadığım için sözcükleri böyle kullanıyorum. Söyledi. Dolaylı anlatım ama bir amaç belirtme yok. Cevabımız E'dir. Bu parçada zeytinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Zamandan kazanmak için öncülleri okuyorum. Söylentilere konu olmuş mu? Dünya için barışı temsil etmiş mi? Farklı kültürlerde önemsenmiş mi? Temsili değerler taşımış mı? Ne zaman hasat edildiği var mı? Şimdi parçayı okuduğumuz zaman yaşam ağacı, ölmez ağaç, barış ağacı gibi ifadelerle temsili değerler taşıdığı bize söyleniyor. Verilen örneklerde farklı kültürlerden pe- pek çok örnek verildiği için farklı kültürlerde önemsendiğine de rastlayabiliyorum. Kasım aylarında toplandı diyerek ne zaman hasat edildiğini de bana e, bu parçada e, ifade olarak e, söylenmiş. Söylentilere konu olduğuna verilen örneklerde yine söylentilerde nasıl yer aldığı bize verilmiş. Ancak barışı simgelediğine dair bu parçada bir ifade yoktur. O nedenle cevabımız B'dir. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel sanatların bu sanatlarla uğraşanlara kazandırdıklarından biri değildir? İçsel çeşitliliğe sahip olma var mı? Kendilerini sözsüz ifade edebilme, kötü duygulardan arınma, alçak gönüllü davranma, kültürel değerleri koruma. Şimdi parçayı okuyorum. Lütfen siz de dikkatlice takip edin. Geleneksel sanatlarımız önce atalarımızın sonra bu sanatlarla uğraşan günümüz insanının duygu ve düşüncelerini aktarma yoludur. Bir ebru sanatçısı toprak boyaları ekerken, ezerken kibrini, gururunu eziyor. Bir tezhip ustası o ince detaylarla uğraşırken ruhunu süslüyor. Yani sanatın insanın iç dünyasına iyi geldiği anlatılmış.
Minyatür yapan bir kendi iç aleminde renklendiriyor bir taraftan. Bu sanatlarla uğraşan kişilerden kötülük bekleyemeyiz. Onların gönül erbabı insanlar olduğunu, insanlara saygı ve sevgi beslediklerini, barışa, huzura hizmet etmek için var olduklarını biliriz. Burada içsel çeşitliliğe sahip olma zaten paragrafın tamamında anlatılmak istenen. Kendilerini sözsüz ifade ediyorlar sanatlarıyla. Böylece kötü duygularından arınıyorlar, alçak gönüllü davranıyorlar ama buradan, bu parçadan kültürel değerleri korumaya ulaşamıyoruz. Cevabımız E'dir. Bu parçaya göre yukarıdakilerden hangileri anlamanın göstergesidir? Okuduğunu ya da dinlediğini kendi sözcükleriyle dile getirebilme mi? Söylenenleri, okunanları değerlendirebilecek birikime sahip olma mı? Duygu ve düşünceleri ifade ederken sanatsal ifadeye başvurma mı? Şimdi bakıyorum. Öğretmen elindeki kitabı okumayı bitirince yüzümüze bile bakmadan öyküyle ilgili kimi sorular sordu bize. Yanıtlarımızı yüzünü buruşturarak dinliyordu. Birden patladı. Ne dinlemeyi biliyorsunuz ne okumayı. Yazarın söylediklerini yinelemeyi anlama sayıyorsunuz. Bu değildir anlama. Sonra tahtaya şöyle bir cümle yazdı. Hava kapalı değildir. Ardından da ekledi. Bakın böyle bir cümleyi aynı sözcüklerle yinelediniz mi ezberleme olur bu. Böyle yapmaz da hava açıktır ya da hava güneşlidir biçimde söylerseniz kendi dilinize çevirmiş olursunuz cümleyi. Yani demiş ki öğretmen, okuduğunu ya da dinlediğini kendi sözcüklerinle dile getir. O nedenle cevabımız A'dır. Bu parçaya göre Alan Turing'in söz konusu testi tasarlamaktaki amacı aşağıdakilerden hangisidir? Yapay zekanın popüler olma gerekçesini mi bulmak istemiş? Bir yazılımın yapay zeka olup olmadığını belirlemek mi istemiş? Yapay zekanın sahip olduğu bilgi düzeyini ölçmek mi istemiş? Bilgisayar çalışmalarında gelinen noktayı tespit etmek mi? İnsanın yerini alacak bir yapay zeka üretmek mi? Şimdi parçayı okuyalım bulabilmek için. Alan Turing, yapay zekanın kuramsal öncüleri arasında gösterilen İngiliz matematikçidir. bin dokuz yüz ellilerin başında taklit oyunu adında bir test tasarlamıştır. Evet, burada teste başladık artık. Soru kökü de bize test demişti. Sonraları Turing testi olarak anılacak bu teste göre bir sorgulayıcı, bir gönüllü ve yapay zeka üç ayrı odaya yerleştirilir. Sorgulayıcı odadakilerle mesajlaşarak iletişime geçmektedir. Eğer sorgulayıcı sorduğu sorulara aldığı cevaplara göre hangi odada yapay zeka olduğunu belirli bir süre içinde anlayamazsa yapay zeka Turing testini geçmiş demektir. Zaman zaman çeşitli iddialar ortaya atılsa da bugüne kadar Turing testini geçen yapay zeka olmadı. Turing testinin geçilmesi güçlü yapay zekaya ulaşıldığı anlamına gelmiyor ama güçlü yapay zekanın Turing testini geçmesi gerekiyor. O zaman bir yazılımın yapay zeka olup olmadığını belirlemek amacıyla oluşturulduğunu görüyoruz. Cevabımız B'dir.
Aşağıdakilerden hangisi Adalet Ağaoğlu'nun bu parçanın yazarında yarattığı hayal kırıklığının nedenlerinden biri değildir? Adalet Ağaoğlu'nun romanına umutla başlamıştım. İyi bir şeyler bulacağıma güveniyordum. Yazar tanıklığa, belgelemeye fazla aklını takmasaydı, bilgileri özetlemekten başka bir işe yaramayan gereksiz kişilere yer vermeseydi. Aysel'in kişisel dramını romanın temel sorunu olarak işleseydi belki de anlatmak istediğini dönemi daha iyi anlatırdı. Aysel demek bir bakıma o dönem demek değil mi? Şimdi burada eserde işlevsiz kahramanlara yer vermesi, çünkü ayrıntılar gereksiz var dedi. Konunun odak noktasını yanlış seçmesi, merkeze Aysel'i almalıydı diyor. Hedef çizgisinin dışında kalması yine merkezi Aysel'i almadığı için nesnellik tavrının abartılı olması tanıklığa çok kafayı takmış diyor. Ama yöntemden, yani konu anlatımındaki yöntemlerden, farklı yöntemlerden hiç bahsetmemiş, cevabımız C'dir. Bu parçadan Adalet Ağaoğlu ile ilgili olarak yargılardan hangileri söylenebilir? Parçayı okuduğumuzda Adalet Ağaoğlu'nun tanıklığa, belgelemeye fazla aklını takarak e, asıl karakterden uzaklaştığı eleştirisi vardır. O zaman tanık olunan olayları anlatarak romanın kapsamını daraltmıştır ifadesine ulaşabiliriz. Olayları yansıtırken öznellikle nesnellik arasındaki dengeyi sağlamıştır. Burada genel ve özel durumlarla ilgili bir dengeden bahsedilmedi. Olayları belli bir kişinin ve onun çevresinin bakış açısıyla aktarmıştır. Hangi bakış açısıyla yazdığı da söylenmedi. O nedenle cevabımız A'dır. Bu parçadaki numaralanmış cümleler dört ayrı yazıdan alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde aynı yazıya ait cümleler bir arada verilmiştir? Farklı bir soru kalıbı. Aslında bizden istediği düşünce akışını anlamak ya da değişen paragrafı anlamak. E, parçayı ikiye bölme, işte düşünce akışını bozan cümle. Aslında bunu böyle bir soru kalıbını çözmeyi e, kolaylaştıran sözcük kalıplarından, soru kalıplarından. O nedenle şimdi benim burada aynı konuyu anlatan cümleleri bir arada bulmam gerekiyor. Burada da kelime takibi yapmam gerekiyor. Şimdi okuyorum parçayı. Bir veteriner olan İskoç Boyd Dunlop bin sekiz yüz seksen sekiz yılında hava ile doldurulmuş veya diğer adıyla pnömatik lastikleri bulan ilk kişidir. Hava moleküllerinin lastiğin yapısındaki moleküllerin arasında hapsolmasıyla lastikte çok küçük boşluklar oluşur. Şu an bir ve iki farklı. üçe bakıyorum. İçine basılan hava nedeniyle istenilen ölçüde şişirebilen bu lastikler içi suyla doldurulan lastiklerin yerini kısa sürede aldı.
Dörde bakıyorum. Lastiğin içindeki hava basıncı. Burada bir hava basıncı var. Burada bir hava molekülleri var. Sanki bağ olabilir ama devam ediyorum. Hava basıncı dışındaki basınçtan yüksek olduğundan lastiğin içindeki hava molekülleri bu boşluklardan geçerek dışarı kaçabilir. Böylece gazlar içinde bulundukları kabın şeklini alır. Kaptaki gaz molekülleri kabın duvarlarına çarparak basınç uygular. Burada gaz molekülleri var. O yüzden e, dört ile ilgi kuramadım. Havayı oluşturan moleküllerin daha yoğun ortamdan daha az yoğun ortama geçmesi nedeniyle yine hava, yine hava, yine hava. Otomobil lastiklerinin basıncı zamanla düşer. Bu olay hava osmozu olarak da isimlendirilir. O zaman iki, dört ve altı aynı yazıya ait cümleler olabilir. Cevabımız C'dir. Yukarıdaki ikinci parçanın birinci parçadan sonra gelmesi, birinci parçada verilen bilginin bu amaçlardan hangisine yönelik yapılmıştır? Yani tanıklarla desteklemek için mi? Gerekçenin belirlenmesi için mi? Örneklerle somutlanması için mi? Karşılaştırma yoluyla benzerlerin ortaya konulması, nesnel verilerle pekiştirilmesi için mi bu birinci cümleden sonra getirilmiş? Hemen bakıyorum. Birinci paragrafı önce okuyorum. Değer, norm ve sosyal kontrol unsurları nesilden nesile dil ile aktarılır, kavram ve kelimeler yoluyla nakledilir. Kelimelerin zaman içerisinde kazandığı çok çeşitli anlamları, kültüre ait bir takım birikimleri, değer yargılarını, inançları ifade etmektedir. Özellikle atasözü ve deyimlerimizde değer, norm ve sosyal kontrol unsurları çok belirgin biçimde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi iki de besle kargayı, oysun gözünün nankörlüğü, ağaç yaşken eğilir eğitimi, keskin sirke küpüne zarar öfkeyi anlatan özlü sözlerdir. Şimdi burada eğitim, nankörlük, öfke, soyut olabilecek kavramları buradaki atasözleriyle ne yapmaya çalıştı? Somutlanmaya çalıştı. O nedenle cevabımız C'dir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle anlamlı bir parça oluşturulduğunda hangisi yerinde kalır? Farklı bir sıralama soru kalıbı. Yine e, anlatımı sıraya sokmam gerekiyor ki yerinde kalanı ne yapabileyim, bulabileyim. Parçayı okuduğumuzda dördüncü cümle birinci cümle olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir iletişimden bahsedilmiş. Hemen arkasından birinci cümleyi getirebiliriz ikinci cümle olarak. Çünkü iletişime ne yapılıyor? Devam ediliyor. Hemen arkasından daha sonra diyerek üçüncü cümleyi getirmemiz uygun. Hemen sonrasında ardından diyerek bir sıralama yapıldığı için dördüncü olarak beşinci cümleyi getiriyorum ve en sonda da ikinci cümleyi getiriyorum. Yani yerinde kalan üçüncü cümle oluyor. Cevabımız C'dir.
Bu parçada Ceyhun Atıf Kansu ile ilgili olarak asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Lütfen sorulardan e, şıklara yöneldiğimizde e, yargılara dikkat edelim. Yani kendinden öncekilerden ayrı bir yol çizmek, yaşama karşı duruşunun şiirle bütünleşmesi, çevresine eleştirel bir gözle bakması, ulusal değerleri ön plana çıkarması, insanoğlunun değişik durumlarını yansıtması. Şimdi parçayı okuyorum. Anlatılmak istenen asıl ne? Ceyhun Atuf Kansu şiirleriyle yaşamı arasında tam bir uyum sağlamış ozanlarımızdan biriydi. Onu yakından tanıdıkça dizelerindeki şiirsel bal daha da artardı. Şiirleri nedenli yalın, süsten, bezekten arınıksa kişiliği de öyleydi. Olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olandı. Şiirleri nasıl yalınlıkları, incelikleri içinde derin düşünceleri taşırsa konuşmaları da öyleydi. Gerçekte halkçı değil, halktan biriydi. O şiirlerindeki o yalınlık, çıplak güzellik biraz da bununla açıklanabilir. Yani yaşama karşı sade duruşu şiirlerinde de sade bir şekilde devam ediyor. Cevabımız B'dir. Bu parçaya göre yazarın başarısızlık endişesi taşımaması bu öncüllerden hangileriyle ilgilidir? Tekrara düşmeme, her yapıtın özüne uygun bir dil ve anlatım tekniği bulma, öz eleştiri yapma. Her zaman kendimi yokladım, kendimi hissettim ve hep kendimi seyrettim. O zaman öz eleştiri yaptı. Onun için de ömrüm boyunca bir sürü adı altında bir tek roman yazmaya razı olmadım. Yani tekrara düşmek istemiyor. Dolayısıyla madem roman yeni, o halde içeriği de anlatımı da dili de yeni olmalı düşüncesiyle hareket ettim. Yine tekrara düşmüyor. İşte bugün geldiğim nokta bu serüvenin sonucudur. Bu düşünce yapısı değişmedikten sonra biliyorum ki başarısızlık endişesi taşımama gerek yok. Her yapıtın özüne uygun bir dil anlatım tekniği bulma. Bir sürü ad altında bir tek roman yazmadım. Dolayısıyla madem roman yeni, o halde içeriği ve anlatımı da yeni olmalı. Hepsine ulaşabiliyoruz. Cevabımız E'dir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ozanlar, yazarlar yaşantı işçisidir bir bakıma. Gerçek yaşamdan, nesnel dünyadan kazandıkları yaşantıyı yeniden üretirler. Bu yeniden üretme ya da yaratma süreci içinde estetik bir tat katarlar ona. Onu coşku, düşünce, zihinde tasarlanan bir özle yoğururlar. Yoğurdukları özü dışa vuracak, onu okura iletecek uygun yollar, uygun biçimler ararlar. Şiir, öykü, roman, oyun gibi türlere özgü yasaların içinde yeni konumlar kazandırırlar yaşantıya. Konstantin'in deyişiyle okurla bağlantıyı kurmaya, onun yüreğindeki teli titretmeye çalışırlar. E o zaman türü ne olursa olsun her yazınsal yaratının malzemesi yaşantıdır, yaşantıdır, yaşantıdır. Cevabımız B'dir.
Bu parçaya göre numaralanmış cümlelerden hangileri eski bir fotoğrafına bakan kişinin o duygu etkisiyle söyleyebileceği cümlelerden biridir? O giysileri nasıl giyiyormuşum? O günü niyeyse unutmuşum. O zamanlar ne kadar gençmişim. Şimdi parçayı okuyorum, takip edin. Fotoğrafın ilk ortaya çıktığı devirde, yani bin sekiz yüz otuzların sonlarında Talbot, fotoğraf makinesinin zamanın yol açtığı hasarlara karşı özel bir yatkınlığı olduğunu saptamıştı. Talbot bunu söylerken binaların ve anıtların başına gelen tahribatları kastetmekteydi. Bize göre ise asıl tahribat taşın aşınması, bozulması değil, tenin yıpranması, bozulmasıdır. İnsanların nasıl yaşandıklarını en mahrem, en rahatsız edici şekilde fotoğraflarda takip ederiz. Kendimizin tanıdığımız birinin ya da fotoğrafı çok fazla çekilen tanınmış bir simanın eski bir fotoğrafına bakmak her şeyden önce bir duygu uyandırır insanda. Yani o zamanlar ne kadar gençmişim diyebiliriz. Bu parçaya göre cevabımız C'dir. Bu parçadan fotoğrafla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçayı dikkatli bir şekilde okuduğumuz zaman burada insanların nasıl yaşlandıklarını fotoğraflarda en mahrem, en rahatsız edici şekilde görüldüğü, kendimizin tanıdığımız birinin ya da fotoğrafı çok fazla çekilen tanınmış bir simanın eski fotoğrafına bakmak her şeyden önce bir duygu uyandırdığını, yani fotoğraf insanlara tersi kanıtlamaz bir şekilde orada ve hayatlarının belli bir döneminde olduklarını gösterir. Cevabımız A'dır. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Evet, farklı bir konuyu yakalamamız gerekiyor. Başlıyorum uzun paragrafımızı okumaya. Lütfen takip edin. Cengiz Aytmatov'un eserlerindeki konular oldukça zengindir. Tahkiye, kurgu ve yapı eserlerinde çok güçlüdür. İnsan faktörüne olan sevgi ve güven Aytmatov estetiğinin temel taşlarından biridir. Sıradan insanların yazgılarını tahkiye ederken tüm insanlığın sorunlarına değinir. İnsanlardaki insan değerleri arayışı, insan ruhunun geliştirilmesine çok önem vermesi, hemen her eserinde durmadan insan nasıl yüce bir insan olur sorusuna cevap araması ve insana en zor olanı her gün insan olarak kalması şeklindeki düşüncesi Aytmatov'un yazarlık felsefesini açıklar gibidir. Hep yazarlığının ve içeriğini, kurgularını anlatmış. Burada okurken farklı bir geçiş dikkatimizi çekmedi ama devam edelim. Cengiz Aytmatov hümanist bir yazar olarak insana, insan hayatının iyileşmesine karşı olan her türlü kötü güce karşı koymaya çalışmıştır. Şimdi eserlerinin tekniğinden sanki bir konuya geçiş oldu. İnsanın geleceğinin daha güzel olması için her şeyin yine insanın elinde olduğunu düşünmüş ve eserlerinde hep bu fikri okurlara aşılamaya çalışmış. Yine konu var. Bu yüzden o insanlığın Aytmatov olarak ebediyen insanların zihinlerinde ve gönüllerinde kalacaktır. Burada konuya geçildi. O nedenle farklı bir paragraf özelliği gösteriyor. Cevabımız D'dir.
Bu parçanın yazarının son cümledeki düşüncesinin oluşumunda Cengiz Aytmatov'un eserlerinde güzellik duygusunu öne çıkarması, her zaman doğrunun yanında yer alması, eserlerinde insanlık savaşçısı tavrı sergilemesinden hangisi ya da hangileri belirleyicidir? İnsanlığın Aytmatov olarak ebediyen insanların zihinlerinde ve gönüllerinde kalacak. Yani insanlara yol gösterecek. O zaman cevabımız C'dir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Cengiz Aytmatov'un eserlerinde görülmez? Parçayı okuduğumuz zaman burada Cengiz Aytmatov'un eserlerinin hem içerik özellikleri hem de kurgusu anlatılırken öğreticilik ve estetikle ilgili onun onun önüne geçtiğine dair bir ifadeye rastlamıyoruz. O nedenle cevabımız C'dir.